Selamlar. Bu hafta size hacklenen Tesla'lardan, hacklenen Trello'dan, Microsoft'ta yapılan bir layoff'tan ve en son olarak en güzel, bence bu haftanın en güzel konusu yapay zekanın kafasını nasıl karıştırabileceğimizden bahsedeceğim. Hazırsak hadi gelin videoya geçelim. Geçmeden de her zamanki hatırlatmamı yapayım. Eğer video sonunda, video sonuna kadar bekleyin. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hadi şimdi geçelim. Geçtiğimiz hafta yirmi dört yirmi altı Ocak arasında Tokyo'da bir araba hackleme yarışması düzenlendi. Trend Micro tarafından düzenlenen ve Pwn to Own adındaki bir yarışmada Tesla arabalar hedef alındı. Profesyonel hackerların katıldığı bu yarışmada toplamda son sürüm Tesla arabalarda kırk dokuz farklı Zero Day güvenlik açığı bulundu. Buranın üstüne basıyorum. Hacklenen arabalar tüm güncellemeler almış, bütün güvenlik açıkları giderilmiş arabalardı. Buna rağmen iki günlük süren, iki güncük süren bu yarışmada kırk dokuz farklı güvenlik açığı bulundu ve bunlar raporlandı. Tabii raporlama sonucunda da yarışmacılara bir nokta üç milyon dolar ödül dağıtıldı. Bir sonraki haberimiz bir yakalanma haberi. Yine bir hacker yakalandı ve cezaya çarptırıldı. Trickbot adında bir zararlı yazılım var. Trickbot zararlı yazılımı iki bin on beş yılında ortaya çıktı. iki bin on beş yılında ilk ortaya çıktığında daha çok bankalar hedef alıyordu. Ama zaman geçtikçe özellikle Covid dönemine girdiğimiz zaman özellikle Amerika'da bulunan hastaneler, şirketler ve okullar hedef almaya başladı. Bunun üzerine polis ve güvenlik araştırmacılarının ortak yürüttüğü çalışmalar sayesinde bu zararlı yazılımın geliştiricilerinden Vladimir Dunev, Rus asıllı Vladimir Dunev yakalandı. Ve geçtiğimiz süreçte yapılan bir yargı neticesinde beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bunun dışında Trickbot zararlı yazılımı çeşitli hacker grupları tarafından da kullanılıyordu. Bu adamın yakalanmasının sayesinde Conti, Ryuk gibi gruplarda bundan etkilendi. Örneğin Conti grubu özellikle Ukraynalı araştırmacıların yayınladığı belgelerden sonra ve bu Trickbot zararlısını geliştiren hacker'ın yakalanmasından sonra bu grup dağıldı. Çeşitli küçük parçalara bölündü. Hatta bazı kişilerin yak-, yakalandığına dair söylentiler de var. Ve geldik siber güvenlik bölümünün son haberine. Bu haber Trello ile ilgili. Trello, Atlassian'ın başka bir ürünü olup proje yönetimini basit bir arayüzden online olarak yapabilmenizi sağlayan bir uygulama. Daha çok startuplar tarafından kullanılan bir uygulama. on altı Ocak'ta Breach Forums adında bir hacker forumunda bir hacker Trello'ya ait dataları paylaştı. Bunun üzerine insanlar Trello hacklendi mi diye sormaya başladı. Hayır, aslında doğru hacklenmemişti. Trello'nun bir A P I'yi var. Siz bu A P I sayesinde o A P I'ye sorgu atıp profil bilgilerini görüntüleyebiliyorsunuz. Trello bunu geliştiriciler Trello ile daha rahat entegre olabileceği uygulamalar geliştirebilsin diye sağlamış. Aynı zamanda mesela ben Trello hesabımı alıp size attığım zaman siz eğer ben hesabımı public olarak açtıysam orada yer alan bilgileri, işte benim adım, soyadım, profil resmim gibi bilgileri görüntüleyebiliyorsunuz. Yani aslında bu A P I'nin sağladığı veriler bunlar. Çok hassas veriler yok. Örneğin kullanıcı adı şifre gibi veriler yok. Daha çok, e, diğer insanlarla paylaşmakta sıkıntı duymayacağınız bilgiler var. Ama Hacker'ın yaptığı şey e-posta. E-posta bir kişisel veridir. E-postayı da açığa çıkarmak. Bunun için şöyle bir şey yapmış. Bu bahsettiğim A P I'ye beş yüz milyon e-posta ile sürekli istek atmış. Bu e-posta sende var mı? Eğer varsa A P I kullanıcıya o profilin bilgisini dönüyormuş. Bu durumda da Trello kullanan kullanıcıların bilgileri ortaya çıkmış oldu. Yani siz benim e-postamı kullanarak gidip bu A P I'ye istek attığınızda benim Trello kullanıp kullanmadığımı öğrenebiliyorsunuz. Bu durumda nasıl bir sorun oluşturuyor diye düşünebilirsiniz. Şöyle bir sorun oluşturuyor. Ben sizin Trello kullandığınızı biliyorum ve kötü niyetli bir hacker'ım. Bunu şu an tamamen varsayıyorum. Size bir e-posta kampanyası planlayıp sizi bir oltalama saldırısıyla kandırıp farklı amaçlarla, bu yüzden bu bilgilerin herkese açık olmaması lazım. Ee, bunun için Trello ne yaptı? Bu A P I'ye gidip bir limit daha eklemişler. Normalde siz bu A P I'ye bir oturum açmadan istek atabiliyorsunuz. Tabii arkada bir I P kontrolü var. Yani aynı I P'den çok yüksek sayıda istek atamıyorsunuz. Ama hacker bunun nasıl önüne geçmiş? Farklı proxy serverları kullanarak önüne geçmiş. Ve Trello bu A P I'yi artık public olmaktan çıkarıp oturum açmanız gereken, yani authentication gerekli hale sokmuş. Bu durumda da artık A P I böyle bir, e, veri sızıntısına neden olmayacak. Bu siber güvenlik haberleri serisinin bugün için son haberiydi. Şimdi gelin genel teknoloji haberlerine geçelim. Bakalım neler var. Teknoloji haberlerinin ilk haberi Elon Musk ile ilgili. Elon Musk'ın bir yapay zeka şirketi varmış. Adı da xAI. X'e şaşırdık mı? Şaşırmadık. Ben yapay zeka ile ilgili ilgilendiğini tahmin ediyordum. Hani arkada Twitter'ın içerisinde, yeni adıyla X'in içerisinde ve Tesla'nın içerisinde yapay zeka ile ilgili çalışmalar yürüttüğünü tahmin ediyordum ama doğrudan bir yapay zeka şirketi kurduğunu bilmiyordum. Ben de bunu bu haberle öğrenmiş oldum. Bu habere göre Elon Musk xAI için bir yatırım turuna çıkmış ve hedefi altı milyar dolarmış. altı milyar doları toplayarak Microsoft'un desteğini alan OpenAI'ya rakip olmayı hedefliyormuş. Muhtemelen ChatGPT gibi bir ürün veya, e, Whisper gibi, OpenAI Whisper gibi farklı L L M modelleri ortaya çıkaracak xAI'de. Bunlar ilk başta bir kısmı ücretsiz olabilir ama muhtemelen ilerleyen kısımlarda ücretli olduğunu göreceğiz. Aynı ChatGPT'de olduğu gibi. Ama bu tarz yapay zeka ürünlerine rakiplerin çıkması tekelleşmeyi önleyeceği için güzel bir şey. Yine bir işten çıkarma haberi. Geçtiğimiz hafta Discord'un işten çıkarma haberinden bahsetmiştim. Bu hafta da Discord, Discord, Microsoft, hebel hübel oğlum. Microsoft'un bir işten çıkarma haberi var. Microsoft bildiğiniz üzere son zamanlarda Activision, Blizzard gibi oyun şirketlerini satın almıştı ve oyun sektörüne yatırım yapmaya başlamıştı. Özellikle neydi onun adı ya? Bir şey Plus var. Üyelik olup oyun oynayabiliyorsunuz. İsmini unuttum şu an. Ben normalde çok sık Enis Kirazoğlu takipçisiyim de unuttum. Uzun lafın kısası Microsoft oyun alanına yatırım yapıyordu oyun sektörüne ama bir Sony kadar ciddi yatırım hiçbir zaman yapmadı. Yapmayacaktı bu gidişte. Çünkü bu gördüğümüz haberde bin dokuz yüz kişiyi işten çıkarttıklarını gördük. Buna tepki olarak da Blizzard'ın başkanı ve baş tasarım sorumlusu şirketten doğrudan Blizzard'dan istifa etmişler.
Yani kardeşim madem yönetemeyeceksiniz, bu kadar yatırım yapmayacaksınız, niye insanlara alıp umut veriyorsunuz diyesim geliyor bu teknoloji şirketlerine. Bence bir ceza falan olsa hani güzel olur. Yani insanı işe alıyorsun, umut veriyorsun. O adam hayatını ona göre kuruyor. Sonra onu işten çıkarıyorsun. Ya çocuk oyuncağı değil ki bunlar. Yine bir yapay zeka haberi, bu sefer Google Chrome'dan. Google Chrome'un içerisine bazı yapay zeka özelliklerini entegre etmeye başlamış. Özellikle bu özellikler, ne kadar çok özellik dedim. Yeni ortaya çıkan bu geliştirmeler sekmeleri mesela otomatik bir araya kategorize edecekmiş. Yani kullanılabilirliği artıran böyle küçük küçük geliştirmeler aslında. Orada çok büyük bir şey yok şu an ama hiç yoktan iyidir. Bence güzel bir şey. Örneğin şöyle bir özellik daha eklemişler. Daha doğrusu şu an bunu test ediyorlarmış. Daha yayınlamadılar. Yakında yayın-, yayınlarlar. Örneğin bir sayfada önünüzde bir başvuru formu var. Herhangi bir form var. Oraya bir şey yazmak istiyorsunuz. Google'ın yapay zekası size orada şunu şunu yaz dediğiniz zaman o sizin yerinize yazacakmış. Kullanılabilirliği artıran güzel şeyler bunlar. Geldik son haberimize. Bu haber beni çok mutlu etti. Yapay zekanın gelişimiyle insanların kafasında, hatta benim de kafamda sürekli arkadaşlarımla tartıştığım şöyle konular var. Yapay zeka işimizi elimizden alacak mı? Yapay zeka sanata zarar verecek mi? Müziğe, resime ve diğer sanat dallarına zarar verecek mi? Sanatçıları kötü etkileyecek mi diye hepimiz zaman zaman sorguluyoruz. İşte bunu sorgulayan Chicago Üniversitesi'ndeki bir grup araştırmacı da Nightshade adında bir proje yayınlıyorlar. Bu projenin amacı şu: sanatı yapay zekadan arındırmak diyebilirim aslında. Bildiğiniz üzere yapay zeka sanatı taklit etmek için kullanılıyor. Siz şu an Midjourney'e bana bir tane kedi resmi ver, hatta kedi şurada bulunsun dediğinizde size bunu direkt çıktı olarak verebiliyor, değil mi? Yani bunu şu an gayet düzgün bir şekilde yaptığını aslında söyleyebiliriz. İşte tüm generatif A I'lar böyle bir şeyler oluşturmak, bir şeyler yaratmak adına şu an ç- çalışıyorlar. Ama bu verileri toplarken, yani siz bir generatif A I'yı kullanabilmek için, onun size çıktı üretebilir hale gelmesini sağlamak için onu bazı resimlerle beslemeniz gerekiyor. Örneğin kedi çıktısı alabilmek için onu yüzlerce farklı kedi resmiyle beslemeniz lazım. Bak bu kedi, bak bu sarı kedi, bak bu kırmızı kedi diye böyle renklerini belirterek, kırmızı kedi olmaz mı neyse, siyah kedi falan diye böyle renklerini, farklı kategorilerin özelliklerini belirterek o modeli eğitmeniz gerekiyor. Yani bunu sadece kedi özelliğinde düşünürsek bu güzel bir şey de. Yani şunu bu, bunu şu an bile yapmaya başladılar. İleride daha fazla yaptıklarını göreceğiz. Örneğin yapay zekaya sanat yaptırmak için de böyle farklı sanat eserlerini kullanarak yapay zekayı besliyorlar. Burada o sanatçılardan ne kadar izin alınıyor? Yani ne kadar etik çerçevede hareket ediliyor? Ben çok etik hareket edildiğini düşünmüyorum. Bunu düşünmeyen Chicago Üniversitesi'ndeki bu araştırmacılar da Nightshade aracı duyurdular. Bu aracın yaptığı şey şu. Siz bir resmi alıyorsunuz, bu araca veriyorsunuz. Bu araç o resmin içerisine insan gözünün fark etmeyeceği ama yapay zeka modellerinin algılayabileceği küçük gölgeler ekliyorlar.
Baktığınız zaman hatta şu an ekranda da görüyorsunuz, Mona Lisa'nın üç farklı resmi var. Bir tanesi en soldaki orijinal resim, ortadaki Nightshade'den geçmiş resmi ve en sağdaki yapay zeka modelini gördüğü resim. Yani ortadakine baktığımız zaman çok bir fark yok değil mi? Yani ben hiçbir fark göremiyorum açıkçası. İşte Nightshade böyle küçük gölgeler ekleyerek siz bu Nightshade edilmiş, Nightshaded resmi diyeyim artık. Nightshaded resmi yapay zekaya verdiğiniz zaman onun kafasının karışmasına neden oluyor. Doğru düzgün kategorize edememesine neden oluyor. Bu da yapay zeka modelinin o resmi doğru düzgün kullanamamasını sağlıyor. Umarım bu tarz projelerin daha fazla yapıldığını, hatta sadece görsel projelere değil, yazı, ses, melodi gibi farklı şeylerde de kullanıldığını umarım görürüz. Muhtemelen de göreceğiz. Ben de duydukta size aktarıyor olacağım. Bu bu haftanın son haberiydi. Zaten girişte de söyledim. Eğer bu haber serisi hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.